Merhaba arkadaşlar.
İrem baloncuklara boğuldu.
Evet.
İrem ne yapıyorsun?
Bayan söylüyor.
Evet İrem. 10 milyon milyon baloncuk. <laughs> Evet İrem. Kaç tane baloncuk say hadi. Arkadaşlar İrem baloncukların içinde kayboldu. İrem yakala. İrem yakala. Hadi İrem sen de yap. Yakala. Yakala İrem. Yakala İrem. İrem yakala. İrem yakala. Bunlar beni diyor. Ailem yok oldu. İki yıldızın işareti eksik varmış. Hoşçakal İrem. Bay bay İrem.
<laughs> Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.